Merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Şu an TÜBİTAK'ta ilk okuma serisinden şöyle bilgi verince kitaplarım var. Vücudumuz var. Denizin altında var. İtfaiyeciler var. Pandalar var. Deprem ve tsunamiler var. Dinozorlar var. Ve uçaklar var. Bir de arılar var. Şimdi bunları bugün size tanıtacağım. Barış da bana bugün asistanlık edecek. Değil mi Barış? Değil mi? <laughs> Eğer konuşmayacaksan kafa salla. Hı. Anlamında. Bugün pek konuşmak istemiyor. Evet.
Abi kamerada olduğum için istemiyorum.
Kamerada olduğun için ha?
Evet.
<laughs> Ama yine de konuşacaksın değil mi?
Kitap verirken konuşacağım.
Tamam. Bak.
Konuşmayacağım hiç. Sadece durunca.
Tamam. O zaman şimdi ben size anlatacağım kitabı. Barış bize şöyle tutacak ve gösterecek. Değil mi? Kafa salla.
Abi ben sana vereceğim sadece.
Tamam. O zaman kitabı şöyle koyalım. Başlayalım. Barış, arada ilk kitabımızı ver. Nasılsınız? Büyük bir aradan sonra bugün bir sürü paylaşım yaptım. Evet, arılar kitabımız böyle. Burada inatçılar, işçiler, hep işçiler hepsi geçiyor. Şurada hızlı uçuşlar var. Hızlı uçuşlar galiba. Çünkü ekranda okuyamıyorum. Hızlı uçuşlarmış. Sonra işçiler var. Neymiş ya? Tohum yapma. Ve sözlük. En sonunda bunların dizi ve sözlükleri var. En başında şöyle bir içindekiler var. İçindekiler kısmımız. Burada içindekiler var. Burada tüm kitapları var ama bende sadece kaç tane var Barış?
Bakayım.
9 tane vardır.
10 tane var.
9 mu 10 mu? Bakacağız. Videonun sonunda sayarız. Bu TÜBİTAK yayınlarının ilk okuma serisi. 7 yaş ve üzeri.
Abi burada taş
İkinci basım. Şöyle göstereyim. Benimki ikinci basım.
Evet Barış'cığım, diğer kitabımızı verir misin?
Uçaklar.
Uçaklar mı? Ver bakalım.
Evet. Al.
Burada uçaklarla ilgili, tabii benim ilgi alanım uçaklar. Uçaklarla ilgili burada şeyler var. Mesela bir uçak pistte ne kadar hızlı gider? Bunun şeyi var. Diğerinde de arılar ne yer, yuvaları nasıldır, nasıl bal yapar? Onların cevapları var. Uçaklar pistte ne kadar hızlı gider? Yolculuğunuz boyunca bagajlarda ne olur? Uçağın pilotunu hangi yöne uçuracağını nereden bilir? Bu kitapla ilgili bunlara benzeyen çok soruyla cevaplarını bulacaksınız. Evet, Barış versin. Barış ver bakalım.
Dinozor.
Dinozorlar. Dinozorlar çok mu büyük?
Evet.
Veya neye benzerler?
Horoza.
Nasıl horoz? Aslında şu dinozorumuz neredeydi?
Hangi dinozorun?
Bu dinozorun bu dinozordu galiba. Bu dinozor küçük bir dinozor aslında. Bir neredeyse tavuktan birazcık küçük. Biraz daha büyük. Bunun ağzı yerine gagası koysak, bunun arkasına da bir tüy ya da kuyruk, tüyle kaplı bir kuyruk koysak ve şu öndeki ellerini de yok etsek bir tavuğa benzeyecek.
Evet.
Yani birebir dinozorlar ve tavuk Barış'ın dediği doğru. Burada 4 tane mi 5 tane mi yazar var. Bunlardan biri Ship Timble mu? İngilizcem çok kötü. Fiona Paktel ve James Match. Sıradaki şeyimizi Barış versin.
Deprem.
Deprem. Otur bakayım. Otur şuraya. Evet. Barış kaç yaşındasın?
Dur.
4. Adın ne? Barış.
Barış.
<laughs> Peki hangi okula gidiyorsun?
En son okula.
En son okul dediği ana sınıfı. Öğretmenin kim?
İzler.
İclal öğretmen.
Evet.
Şimdi Emily Brain'in bir kitabı bu da. Yine TÜBİTAK ilk okuma. 7 yaş ve üstü bunların hepsi. Alabilirsiniz yani. Şu anda galiba
Abi diğer kitap Zebra.
7 tane var değil mi? Dur. Şu anda 7 tane var galiba. Dur 1, 2, 3, 4. 4 tane kalmış. 5, 6, 5, 6, 7, 8, 9.
Ne yapıyorsunuz?
İyiler Barış'cığım. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Oturuyorum. Ne diyorsunuz?
Oturuyorum, görmüyor musunuz? Burada depremlerin nedeni nedir? Deprem sırasında ne hissederiz? Tsunami ne demektir? Ve nasıl oluşur? Bu kitapta soruların hepsi yazıyor. Sıradaki
Zebra.
bir de bu kitapta deprem, tsunami ve fayları da anlatıyor. Şöyle çok güzel resimleri de vardır. Şöyle göstereyim. Bu kitapların şöyle resimleri, hikayeleri veya oluş sırasına göre resimleri de var. Şöyle.
Batın.
Evet, sıradaki
Zebralar.
Panda.
Pandaları.
Emily Boyne. Bu da James Madge yazarı.
Sıradaki itfaiyeciler.
Yazar. Barış lütfen ipucu verme. Ne yapıyor?
Ne yapıyorsunuz?
Şu an orada o kitapları karıştırıyor. Burada pandalar var. Pandalar ne yer? Nerede yaşar? Bunların cevapları bu kitapta. Ve de burada şöyle bölümler var. Ağaca tırmanma mesela. Çok güzel resimleri var. Eş bulma.
Abi bunda zebra var ama resim buluyor.
Pis kokulu pandalar. Bu taraf biraz iğrendirici.
Psiko.
Sıradaki, evet, itfaiyeciler. En sevdiğim galiba bu ikisi. Yeni çünkü. Yeni aldım. Bu ikisi şey yani. Konya Konferans Merkezi'nde yapılan TÜBİTAK standından aldık. Kitap fuarında. Konya şeyinde konferans salonunda kitap fuarı başladı. Oradan aldık. Şimdi <coughs> evet, bu itfaiyeciler yangın, kazalar, depremler demeden hayatımızı kurtaran,
İtfaiyeciler.
evet, yangın, deprem, sel hepsinde yanımıza gelen kahramanlar. Burada yangınlar, kazalar, depremler ve sellerde, itfaiyeciler afetlerde, mücadelenin hep içinde. Bu kitapta da onları anlatıyor. Mesela burada şey var. Bu arada anne ve babalara Notlar var şu kitapların her sonunda. Şöyle. Sonra burada küçük bir yazı var. Galiba her kitapta mı var? Bir dakika. Aynen, her kitapta bu yazıdan var. Bu kitap heyecan verici bir kitap. İtfaiyecilerin heyecanlarını anlatıyor. Sonra ne yaptıklarını anlatıyor. Mesela biliyor muydunuz? İtfaiyeciler kıyafetli, hani o yanmayan kıyafetleri var ya, onları alırlar, botlarının üzerlerine bırakırlar.
Evet.
Çünkü acil bir durumda ayakkabılarını giydikten sonra çekip pantolonlarını kısaca giymiş olurlar. Sıradaki Barış'cığım. Sıradakini lütfen ver. Evet. Şimdi denizin altında. Bunu annem tüm okulumuza, tüm sınıfımıza eskiden dağıtmıştı. Bu denizin altında da denizin derinliklerinde hangi hayvanlar yaşar? Mesela onlardan bahsediyor. Mesela ejderler ve atlar. Burada bu var.
At balığı. Ejderler değil.
Deniz atı, deniz ejderi var.
Evet. Evet.
Suyun altında yaşam.
Evet, çok iyi.
Eğer dikişli mi yoksa işte yapıştırmalı mı diye soruyorsanız yapıştırmalı. Şu şekilde göstereyim. Zımbalı da değil. Dikişli de değil. Şöyle. Evet. Bunu bilim merkezine gidenler bilir. Bilim merkezinde bir küçük dükkan gibi bir yer var. Oradan almıştık. Şurada da etiketi var. Konya Bilim Merkezi. Geçen de orada hatta bilim festivali yapıldı. Orada şeylerim var. Bakmayı unutmayın. Yeni videolar paylaştım. Orada çektiklerim, yaptıklarım. Evet. Vücudumuz. Bunu kolaylıkla anlatabilirim. Çok güzel. Böyle mesela burada bir yol var. Burada elmayı ısırıyor. Sonra buradan tükürükleniyor. Ondan sonra püre haline getirilin, arkadaki dişlerle püre haline getirilince sonradan boğazdan aşağı iniyor. Evet, hamur kıvamına geliyor. Ve de gözler ve görme var. Biliyor muydunuz? Bunu ben de bilmiyordum. Öğretmenim demişti.
Bir insanın gözü, mesela elimize diken battı mı biraz acır. Ama gözümüze, kafamıza ya da çenemize, beynimize yakın yerlerde bir acıma ya da şişlik olduğunda şey oluyor. Daha fazla uzun sürüyor ve çok acıyor. Bunun amacı beyne yakın olduğu için hücreler de, sinir denilen hücreler beyne hemen gidebiliyor. Arkadaşlar bunlar da bu kadardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane kitabımızı size tanıttım. 7 değilmiş, 8 değilmiş, 9 değilmiş, 10 değilmiş. Hiçbirimiz tahmin edemedi. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın şu aşağıda. Bak, abone ol. 29 aboneyiz, çoğaltmamız lazım. Hadi görüşürüz.